Merkez bankaları veya finans kuruluşları kripto para çıkarmaya başlarsa ne olacak? Yani mesela şey dedi ki Amerika Merkez Bankası Federal Reserve dedi ki ben de Fedcoin çıkarttım. İşte Lagarde dedi ki biz altta kalmayız, Ucoin çıkarttık. Biz de Türkiye dedik ki kardeşim bizde yerli ve milli her şey varken paramız olmaz mı? Biz de Türkcoin çıkardık falan. O zaman ne olacak? Onlar daha mı değerli olacak yoksa onlar normal para muamelesi göreceği için piyasada tutunma imkanları olmayacak mı?
Yok, tam aksine. Şimdi bu konuda çok farklı görüşler var. Mesela bir Bitcoin maksimaliste sorduğunuz zaman onların söyleyeceği şeyi söyleyeyim ben size isterseniz. Bitcoin'e inancınız fullsa bunun cevabı basit. İleride bir tek Bitcoin olacak. Diğer devletlerin çıkarttığı paraların hepsi değersiz olacak, kullanılmayacak vesaire vesaire. Böyle bir vizyon var. Benim vizyonum bu değil. Bana kalırsa ileride çok sayıda coin olacak. Bunların yanında devletlerin çıkarttığı coinler de olacak ve normal bildiğimiz hani başkalarının çıkarttığı şu anki haliyle tanıdığımız kripto paralar da olacak. Devletlerin çıkarttığı paraların değeri açık pazarda güzel bir şekilde belirlenebilecek. Yani eğer devletimiz sürekli baskı makinelerini çalıştırıyorsa, delicesine işte diyelim Lübnan doları basıyor, dinarı basıyorsa vesaire, o zaman elbette ki onun değeri düşük olacaktır. Onu kullanmak isteyen kalmayacaktır. Ve böylece bir şekilde açık, herkese açık, halka açık, dünyaya açık bir pazarda bu yeni çıkan değerlerin kendi gerçek hani şeysi neyse, değeri neyse onu bulduğu güzel bir ortama taşınacağız diye düşünüyorum. Ve bu hepimiz için iyi olacak. Bir kere dijital sistemlerin, yani paranın dijital sisteme geçmesinin, paranın dünya çapında kolayca yollanabilmesinin getirdiği bütün müthiş bir akışkanlık olacak. Şu anda özellikle pandemi sonrasında tüm devletlerde eminim bir fonlama problemi çıkacaktır. Ve bunu zaten yavaş yavaş görüyoruz yani dünyanın çeşitli bölgelerinde. Onu giderek daha da fazla kötüleşeceğine inanıyorum ben. Bu kripto paralar sayesinde dünyanın neresinde olursa olsun bir yatırımcı uzaktaki bir yere yatırım yapabilir hale gelecek. Ve bu kripto paraların bir kısmı elbette ki hak ettikleri yer olan sıfıra doğru giderken değer kazanabilen, değer tutabilen, arkasında insan değil kripto olan veya algoritma olan kripto paraların ben tabii ki daha öne çıkacağına inanıyorum. Yani bugün mesela bana sorarsanız hani dolar mı tutasın bugün yoksa kripto para mı derseniz cevabım çok çok basit. Hele özellikle şu anki makro ortamda dolar tutmak bana kalırsa tehlikeli bir şey. Çünkü enflasyona doğru gitmekteyiz, burada sürekli para basılmakta. Böyle bir ortamda bu kripto paraların getirdiği bir değer var dediğim gibi, altın için ne düşünüyorsanız onun aynısını düşünebilir. Üstüne de internette, globalde kolayca paylaşılma özelliğini eklediğiniz zaman ortaya çıkan şey müthiş.
Yani altının taşıması, saklaması ve satması daha kolay olan cinsi mi diyorsunuz siz bunun için?
Akıl.
Aynen öyle, aynen öyle. Bu sırf kripto para. Bir de bunun üstüne akıllı kontratları eklememiz lazım yalnız. O da çok çok ilginç bir konu. Bu cihazlar, akıllı kontrat.
Akıllı kontrat.
Ne olduğunu
O ne demek?